Tarihi bilgilerle de Sünni tarih demiyorum, Hristiyan tarih demiyorum, seküler tarihi bilgilerle, yani tarafsız tarihçilerin bilgileriyle de çakışıyor. O günküler Elif Lam Mim'i Muhammed Peygamber döneminde Elif Lam Mim'i 71 olarak gördüler. Hem Elif Lam Mim 3 harf olarak gördüler hem de 71. Çünkü o zaman Araplar ebced sistemini kullanıyorlardı. Harfleri rakam olarak kullanıyorlardı. Ta Hicri 2. yüzyıla kadar bunu kullanıyorlardı. Kur'an'ın şeyi. Ondan sonra Hindistan'da rakamları aldılar. O rakamları geliştirdiler ve Avrupa'ya tanıtınca Arap rakamları dendi ona. Halbuki orijinal olarak Arap rakamı değil, Hint rakamlarıdır. Mesela tarihle ilgili şu kitap tavsiye ederim. Sık sık gösteriyorum. The Universal History of Numbers.
Ebced hesabı ile ilgili bilgileri ben seküler verilerden elde ederim şeklinde bir söze yer verdim. Böyle bir söz sarf etti. Yani hatta şunları da söyledi, öyle hatırlıyorum. Ben dakikalarca izlemedim ama <laughs> bu cümleyi duydum. Çünkü bayağı bir gülmüştüm. Edip'ten de o beklenir zaten demiştim. İşte Sünni, müşrik, Müslümandan almam, bilmem Hristiyandan almam, şundan bundan almam. Kimden alıyorsun Edip Yüksel o tarihi vakayı, bilgiyi? Seküler verilerden alıyormuş Edip Efendi. Şimdi burada bu ifadeyi bir tahlil edelim dostlar. Tarih ilmiyle alakalı vermiş olduğum o bilgileri neden verdiğimi çok iyi anlamışsınızdır. Zaten birçok arkadaş ben daha A demeden anlıyorlar ne demek istediğimi de Edip Yüksel'in müritleri pek anlamıyor ya da bazı kardeşler anlamamak için dayatıyorlar. Ben de bunu <laughs> anlayamıyorum. Şimdi dostlar, nasıl söyleyelim, biraz sesli düşünelim. Ve çok teknik konulara girmeden şunları sormak icap eder diye düşünüyorum. Edip abimize şunu soralım. Ya Edip Yüksel, sen Ebced isimli bir sistemden bahsediyorsun. Şimdi Ebced ne demek dostlar? Ebced Babil topraklarında, yani Mezopotamya'da o toplumun insanlarının kullanmış oldukları alfabelerin belirli alfabelere belirli sayı değerleri vererek o sayı değerleri üzerinden özellikle de kutsal addedilen metinlerdeki bazı kelimelere yani rakamsal değer vererek bir hesap yapılıyor ve bu hesap ile de yorumlar yapılarak işte toplumların felaket tarihleri ya da birilerinin yani işte kahinlikte bulunuluyor, işte kıyamet tarihleri veriliyor gibi gibi bunlar için kullanılan bir sistemdir ebced sistemi. Maalesef Müslümanlar da kullandı dostlar. Yani Peygamber zamanında da genelde İbranilerin ve Süryanilerin bunu kullandıklarını biliyoruz. Arapların da kullandığına dair bilgiler var. Yani böyle bir sistemin varlığı zaten biliniyor. Kaynaklar bu bilgiyi naklediyorlar. Böyle bir bilgi akışı sunuyorlar.
Şimdi Edip Yüksel'in seküler verileri diyerek kendisini komik duruma düşürmesi konusunun eleştirisini yapacağım dostlar. Ne demek istediğim anlaşılıyordu inşallah. Şimdi adam diyor ki ben diyor işte atıyorum Hristiyan'a güvenmem, Yahudi'ye güvenmem, onların kitabına güvenmem, Sünni işte müşriklere güvenmem, şuna güvenmem, buna güvenmem diyor. Hem de güvenmem demiş olduğu toplumun kullanmış olduğu o sistemle alakalı o bilgiyi, kaldı ki güvenmem dediği insanların, alimlerin eserlerinde elde edilerek günümüzün arkeologlarının, antropologların ya da tarihçilerinin, işte o dönemin tarihini yazan tarihçilerin tamamen o insanların, o alimlerin eserlerinden iktibas ederek elde ettikleri o bilgiler ise güvenirim diyor. Şimdi neyin kafasını yaşıyor anlayamıyorum Edip Yüksel. Hatta orada dostlar George Ifrah'ın işte Rakamların Evrensel Tarihi kitabını göstermişti. Hatırlarsınız ben o konuyla alakalı hatta o kitabı da tanıtmıştım size. Bilgiler sunmuştum. Ya George Ifrah 10-15 sene önce öldü diye biliyorum. Fransız, Cezayir doğumlu Fransız matematikçi. Rakamların Evrensel Tarihi 94 yılında, 1994 yılında yanılmıyorsam Paris'te ilk yayını yaptı. Yani Fransa'da yayınlandı. Hatta o dönemlerde bir gazeteci Fransa'nın Yeni İncil'i diye kitabı tanıttı. Kitap Fransızca bildiğim kadarıyla 2000 sayfa. Türkiye'de TÜBİTAK Popüler Bilim Kitapları serisinden yayınlandı. 9 cilt olarak yayınlandı diye biliyorum. Bende 7 cildi var. Ben 7 cildini okudum. Son 2 cildini okuma fırsatım olmadı dostlar. O kitabın bildiğim kadarıyla 19 ve 20. bölümü ebced sisteminden bahsediyor. George Ifrah o ebced sistemini, yani Edip Yüksel şunu kastediyor galiba. İşte bak modern bilimden bahseden, modern bilimin işte verileri demiş olduğu o veri, seküler veri, günümüzde yaşayan bilim insanlarının eserlerini kastediyorsa şunu işte cevaplaması gerekiyor. George Ifrah isimli o matematik hocası o Rakamların Tarihi kitabını yazarken hangi kaynakları kullandı? Bunu işte sormak icap eder Edip Efendi. Senin o seküler verilere bakarım demiş olduğun ve içi tamamen boş olan o sözün arkasında neler barındırdığını biz biliyoruz ama senin müritlerini pek görmek istemiyorlar. Kendini bu şekilde sıkıntıya sokman aslında bize haz verir ama gerçekten yaşını başına almış bir adamsın. Bu yaşa gelmişsin, hala sahtekarlığa <laughs> devam ediyorsun. Kendini komik duruma da düşürebiliyorsun.
Senin adına üzülüyoruz, açık konuşayım. Ben gerçekten üzülüyorum. Bir insan bu kadar mı akla uzak şeyler söyler ya? İnsan şunu sormaz mı ya? Şunu düşünmez mi? Ya arkadaş ben bir yargıda bulunacağım ama akıllı insan çok. Bana şunu demeyecekler mi ya Edip Yüksel, senin bu seküler veri dediğin veri acaba nasıl elde edildi? İşte George Ifrah seküler verinin sahibi olmuş olsun. George Ifrah 20. yüzyılda yaşamış olan bir bilim insanı ve o kitabını yazarken de kaynaklara dayanarak yazdı. Mayalar hakkında bilgi sunuyor. İnkalar hakkında bilgi sunuyor. Hint rakamlar hakkında bilgi sunuyor. İslam matematik tarihi hakkında bilgi sunuyor. Bu bilgileri sunarken George Ifrah, kaldı ki Arapça bilen bir insandır George Ifrah. Bunu biliyorum, hayatını okudum. Hal böyle olunca da George Ifrah o bilgileri nereden aldı? Senin müşrik dediğin, senin kafir dediğin, senin tehlikeli adam dediğin alimlerin eserlerinden aldı.